Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Part 2 çekiyoruz. Önceki videoyu çok sevmişsiniz ve çok beğenmişsiniz. O yüzden çekeyim dedim. Hazırsanız maça başlayalım. Of, orada Kenji var, sıkıntı. Bizim Quantic de var ya. <laughs> Diğer Mortis'i aha eceli. Yandık. Kaç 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 kaç. Ya adama ulti kastırıyor ya. Üf, yenileceğiz ya. Ya Bey Neighbor sen ne yap ya? Adın ne, YT ne ya? Ya 2 saattir ölüyorsun Quantic. Eh, yandık işte. Hem internet kötü hem kaybedeceğiz. Çok kötü. Bir kez daha vursana ya. Hadi koş be. At artık, at artık adama, at artık. Hiper şarjı basmasam. Adam şimdi hiper şarjı basacak dedim ben. Dedim ben. Adam hiper şarjı basacak dedim ben. Aha. İnternet çok kötü kasıyor. Hadi Bay Neighbor, hadi Bay Neighbor. Hadi. Yok artık ya. Of, daha ne yapayım ya. Baz hiçbir şey yapmadı. Şu kimmiş? Aa. Şurada da benim şeyim. O da totemi tutuyormuş. Arkadaşlar maksimum videoyu 10 dakika yapacağım. Ya da 5 dakika yapayım. Siz çok şey vakitini mesela bazı vakti diyemiyorum arkadaşlar bazenleri ya. Kelime unutuyorum.
Öldü. Bir türlü öldüremiyorum vallahi ya. Bu kadar basit. Ama güzel oynadım Mortis'le. Ha, şimdi yandılar adamlar. Hop. Vereyim de şöyle pas. Ver pas, ver pas, ver pas. Bana atladı, bana atladı, bana atladı. At artık ya. Bunu 1100 yaptım, video bitsin. 2 2 ben diğer videoyu 3 maç mı ne yapmıştım hatırlıyorsam. Adam bana kesin ulti çekti. Aha, yandık. Öldürdük bunu. Aha, bana çekecek dedim ben. Attık. Ah, öldü, yandık. Yandık, yandık, yandık. O da Mortis, o da Mortis. Belki. At artık be uzağa. At be uzağa artık. Benim yüzümden kaybediyoruz ya. Yok artık, yok artık. Öldürseydi yok artık diyelim. Emoji atasım geliyor hep ya. Kimi hiper işte? Bizden değil. Yes be, attım. Son bir saniye kala attım be. Yes. Of, iyi ki de atmışım var ya. Abim kupa oldum, yes. Şunu çok aslında şu da çok iyi. Bununla bir maç oynayıp videomuzu bitireceğim. Of, biz o Eray. Bize kendine gelemeyen kendine gelsin. O tamam. Of, ikisini de bam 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 bam.
Of. Onu da alsaydım var ya. Kendine gelemeyen kendine gelsin. Vay vay. Of. Of. Helal be helal. Koş be, koş be, koş be, koş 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 koş. Attık attık. Ben orada güzel oynadım ama. 1100 oldu. O zaman bir maç daha yapalım. Çünkü erken oldu. 7 dakika oldu. Bir 10 dakika yapacağım dedim ya ona. Oo, Frank. Ben bir Frank trolleyeceğim. Görürsünüz. Aa, aa, duvara takıldım ya lan. Duvara takıldım ya. Ben de çok oluyor bu duvara takılmalar. Helalsiniz be. Çok iyi oynuyor bizim kadro. Ben kötü oynadım bugün. <laughs> Niyeyse. <laughs> Bu sefer ben kötü oynadım. Helalsin. Of, bastım ama. Hı hı, yandık. Ula hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Çok iyi. <laughs> Lily çok troll yaptı bu sefer. Adamın ultisi var. Aa, internet yüzünden göremedim. Bir çekiyor internet. Dur şimdi sen. Aa, görüyor musun ya adamı? Şakalı ustası be. Neyse, bir maç daha yapalım. Şu an tam 9 dakika oldu. Bu maçtan sonra. Oo. Sadece şu LL Niki biraz zorladı beni. Ay, kötü oldu bu. Adam zıplayacak.
Adam nereden tahmin etti ya? Helal be. Güzel oynuyor. Güzel oynuyor be. Aha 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 aha. Şimdi yalnız oğlum siz. Yes be. Bu kadar basit. Tam 10 dakika oldu ama bu maçtan sonra. Sıkıntı yok. Siz izleyin zaten yeter ki. Ben başka bir şey istemiyorum. Eski videolarım benim çok güzeldi. Hatırlıyorum. Anılarımı hatırlamaz olur muyum ya ben? <laughs> Eskiden araba videom vardı. Onu çok hatta bin abone şey bin izlenmeyi mi ne geçmiş? 1100 falan. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Mortis'i de maxladım. Kademe max oldu. İsterseniz videoyu bitiriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.